Merhaba arkadaşlar. Bugün Metin iki T R Safir sunucusunda şu arkadaş sıfırdan meleğe doğru adım adım ilerleyeceğiz.
Yok ya.
Gerçekten cüzi bir miktar eple şöyle göstereyim. dört yüz seksen beş ep ile
Sen üç, üç milyar yedi yüz elli milyon.
başlayacağız. Her birimizde beş yüz R F var. Marka diğer sunucularda da oynuyoruz. Aktif bir şekilde oynuyordum. Bagcan'ın sunucusunda oradan kalma bir markamız. Hepimizi kullanacağız. Markamız gerekmediği sürece asla ve asla kullanılmayacak.
At yalanını inananı Namık Kemal.
Sadece hepimize yavaş yavaş yürüyeceğiz. Gerçekten emek bir şekilde bakalım sıfırdan meleğe yeni sunucuda beş altı aylık bir sunucu sanırsam burada nasıl bir başlangıç yapacağız. Arkadaşlar Nesle Market'ten şimdi bineğimizi alacağız. Bakalım hangi bineği alalım. Ee, Yeşim Bankası galiba bu bir e, pet. Aşağıda haliyalar vardı görmüştüm. Evet, bir tane haliyayı aldık. Haliya çok güzel bir pet. Çok da güzel büyük bir pet. Gördüğüm kadar beğendiğim bir pettir arkadaşlar. Şimdi artı basacağız. Kalkan geçti bir. Geçti ya da geç. Evet, çok güzel geçiyorsun. Devam. Çok güzel kalkanımız geçti. Şuradan bir tane de küpeyle kolye alalım arkadaşlar. Onları da basalım. Maksat savunma olsun üzerimizde. Kolyeyi bastım bir. Basıyorum iki. Geç hadi. Geçti üç. Hadi aslanım benim geç. Aferin. Çok iyisin demirci. Tam böyle kolunu silerken bastım. Evet, böyle kolyeyi de taktık. Şimdi küpe sarı bastım bir. Bastım iki.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir günden herkese merhaba. Nereden cumartesi bugün saat bir ile beş arasında balıkçılık eventi var. Balıkçılık eventi için arkadaşımın hesabından yanlış hatırlamıyorsam bir tane app kuponu satarak karbon fiber oltanın gerekli malzemelerini aldık. Kendimizi alacağız. Kendimizi aldıktan sonra da saat bire kadar gerektiğince metin farmlayacağız. Dün akşam ben e, birinci seri videosu birazcık Cherokee Zola kasarken de farmladım. Yaklaşık bir yirmi beş otuz tane metin kestim. Artı bir taşlar, B K'lar oldu. B K'larımızı yan karakterimizdeki şamanımla verdim. Taşları sattık. Bu gelen yirmi dokuz M'de oradan gelen taşlardan gelen paralar. Bu şekilde devam edeceğiz. Arkadaşlar, e, birazcık metin farmladıktan sonra ve beş altı tane metin kestik. Envanterimizi gerektiğince boşalttık. Şöyle karbon olta, e, malzemelerimiz vardı. Onlardan bir tane karbon oltamızı yaptık. Şöyle, yani şöyle balıkçılığımızı aldık. Buradan da hepimizle azıcık olan hepimizle balık balık yazalım. Şimdi balıkçılık kılavuzu alacağım. yedi günlük bir tane alacağım şimdilik, yeter diye düşünüyorum. Nesne, nesne marketimizden de alalım ya da koyalım. Şu anda event'e tam sekiz dakika var. Ben bir ee, işlerimi halledeyim. Evet, başladığında kaydı tekrardan başlatacağım. Evet arkadaşlar, şu anda balıkçılık eventimiz başlamakta.
Bir de kastığımız yirmi tane taş vardı. Onlar da arkadaş şimdi bir buçuk M'den da bir yirmi altı yirmi yedi M'lik bir hasılat gelecek. Envantere boşaltayım. Arkadaşın yanına ticarete kaydı tekrardan. Arkadaşlar şöyle altı M'den büyük balıkçılık sandıklarını tanesini iki M'den açılışının ortalarda dört M'den kurduk. Hayırlı güzel satışlar dilerim. Pazarımızı kurduk. Maden farmında görüşmek dileğiyle. Arkadaşlar balıkçılık sandıklarının tanesini açımının iki M'den kardeşimize satıyoruz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Balıkçılık eventi çok güzel bir şekilde bize kar getirdi. Arkadaşlar şöyle bir tane daha metin bulduk. C dörtte kıskançlık metni. Patlatalım şöyle en güzelinden. Binelim, basalım şöyle. Vurmaya başlayalım. Arkadaşlar arttırma eventinden çıkan iki adet arttırma kağıdını karizma arkadaşımızın ayakkabısına atacağız. Bir attım, geçmedi. İkinciyi de attım, geçmedi. Arkadaşımızdan yirmi M'imizi alıyoruz. Geçti ya da geçmedi fark etmiyor. yirmi M kar. Arkadaşlar e, metin keserek farmladığımız elimizdeki yirmi dokuz adet artı bir artı iki artı üç taşları hepsini bu kardeşimize satıyoruz. E, elli sekiz M'imiz vardı. Toplam doksan yedi M paramız oldu. Metin farmı çok güzel bir kar getirdi bizlere.
Arkadaşlar Metin iki T R Safir sunucusunun ilk videosunun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yaptığımız farmlar, bütün her şey yatırım olarak bir sonraki videolarda gelişim için kullanılacaktır. Sizlerden isteğim yorum like atıp beni daha çok desteklemeniz, benim motivasyonumu, farm yapmamı çok etkileyen bir şey olduğu için ne kadar yorum like yaparsanız, ne kadar beni desteklerseniz bir sonraki videolarda daha iyi gelişim, daha iyi farm, birçok daha yeni farm haritalarını göstermem için daha çok motive olmuş olurum. Bunları yaparsanız çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Beklemede kalın.